Yan yüreğim yan, gör ki neler var canım, gör ki neler var. Allah yan yüreğim yan, gör ki neler var canım, gör ki neler var. Allah bu halk içinde de canım bize gülen var, bize gülen var. Allah bu halk içinde de canım bize gülen var, bize gülen var. Allah la ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah, Muhammedun Resulullah. Koy gülen gülsün, Hak bizi bilsin canım, Hak bizi bilsin. Allah koy gülen gülsün, Hak bizi bilsin canım, Hak bizi bilsin. Allah bilsin, gafiller bilsin, Hakkı seven var, Hakkı seven var. Allah bilsin, gafiller bilsin, Hakkı seven var, Hakkı seven var. Allah la ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah, Muhammedun Resulullah. Her kim pervane gelsin meydane de canım, gelsin meydane. Allah her kim pervane gelsin meydane de canım, gelsin meydane. Allah meydanlar içinde canım pervaneler var, pervaneler var. Allah meydanlar içinde canım pervaneler var, pervaneler var. Allah la ilahe illallah, la ilahe illallah.
Subhane Rabbiyel Aliyyil Alel Vehhab. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah.
Şu Kur'an okuyan talebelerimize hem harçlıkta hem de hediye ikram eden, hediyeler ikram eden Zeynep hocamız ve gönüllü annelerin Almanya'dan Ya Rabbi yapmış olduğu vesile olanların yapmış oldukları yardımları, ikramları, hayırları kabul eyle Ya Rabbi. Amellerini makbul eyle Ya Rabbi. Allahümme inna nes'eluke tamamen ni'me, afiye, hatime, ala şerefin nebiyyi ve alihi ve ashabihi ve Ya Rabbi bu hayır sahiplerinin, yardım sahiplerinin de tüm ölmüşlerini bu yardımlardan, bu ikramlardan haberdar eyle Ya Rabbi.